Hop hop hop! Abi, abi arkadaşıma bir araba çarptı kaçtı. Hemen hastaneye götürmemiz lazım. İç kanaması vardır herhalde. Zahmet olacak abi. Bir el atı arabaya taşıyalım hadi. Hadi abi.
Kim bu ya? Amma ağırmış lan.
Leş gibi. Geldik. Geldik.
Nene! Ha? Hayırdır inşallah.
Nenen gene namazda uyuyakalmasın.
Uyanır şimdi.
Allah Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Nene!
Ah. Kim o? Kim o?
Benim nene.
Osman! Ah! Kimin kucağındaki? Torunu mu getirdin yoksa?
Eyvah, ninen eskiden deliydi, şimdi zır deli olmuş.
Tamam nene, bak sana bir torun getirdim işte.
Ah, yürüyemiyor galiba. Bari emekliyor mu Osman?
Hadi çekil kapıdan, içeride anlatırım. Yürü.
Aman Osmancığım. Ay incitmeyin, incitmeyin yavrum. Ay, torunum da gelmiş. Maşallah sünnet olur inşallah. Aman aman aman. Oh oh ay ay ay. Çekilin çekilin aman. Ay. Aman aman aman. Aman maşallah. Oh. Osman. Bu bebe senin oğlun mu yoksa bu adamın oğlu mu?
Ali onun dayısı, tamam mı?
Ha? Ha, tamam tamam.
Hadi ip getir.
He.
İpi ne yapacaksınız oğlum?
Torunun yürüyemiyor da düşmesin diye bağlayacağız.
Vah vah zavallı yavrum. Vah bir denem. Ben ona bakarım. Siz hiç merak etmeyin. Osman, hani gelinim nerede?
Hepsi birden bulunmaz ki. Önce torunu bulduk.
Merak etme sen, sonra karıyı da buluruz.
İyi iyi. Ben şimdi gideyim de oğlana tatlı aş maması yapayım.
He.
Uyanınca ağlamasın garibim. Torunuma da tatlı aş ne güzel yaraşır Allah.
Hadi önce şunu soyalım.
Torun benim, ben torunun eline karışır. Torunuma setire de pantol ne güzel yaraşır. Aman aman. Ağzımın tadı kaçmış.
Vay anasını abi. Tıpkı Kemal Sunal oldun. Anan görse ayıramaz sizi.
Bizim Kemal Sunal'dan ne farkımız var oğlum?
<laughs> Tabii abi. Ne farkın var?
Üf, herifte bok gibi para var be.
<laughs> Onda olmayacak da bizde mi olacak abi?
Neredeyim ben? Elbiselerim nerede?
Bizde.
Ne demek bizde? Niye elbiselerimi giydin? Kim bağladı beni? Biz. Neden? Senin yerine geçeceğim. Anlamadım. Anlamayacak ne var? Sen burada cefa çekerken sefanı biraz da biz süreceğiz. <laughs> Ben de gidip Kemal Sunal olup rol keseceğim. Altımızda araba, etrafımızda güzel kızlar, kadınlar. Oo, vur patlasın, çal oynasın. Yapamazsınız.
Ah benim canım yavrum, tatlı torunum, sana mama yaptım ağzımıza layık.
Kim bu kadın?
<laughs> Aa, ben senin nenenim yavrum. Aç, aç ağzını bakayım, aç.
Deli bu kadın ya, istemem, istemem.
Aç, ham, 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 mam, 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 mam. Aa.
Zehir gibi tuzlu bu be.
Aa, bunun da benim gibi ağzının tadı kaçmış.
<laughs> Şekerle tuzu karıştırdı bizimki gene.
Hadi yavrum, hadi ye, güçlen kuvvetlen, aç, aa, aç, aç.
İstemiyorum be kadın, istemiyorum, anlamıyor musun?
Uslu çocuk. Neneni dinle uslu çocuk hadi.
Aa, aç,
Hı.
Çek elini sen de be.
aa.
Hop hop. Babana karşı gelme, çarpılırsın ha.
Aç, ah, ah.
Biz gidiyoruz nine. Sakın çözeyim deme, anladın mı? Yoksa bir daha torun yüzü göremezsin.
Yok, yok. Sen hiç merak etme. Çözer miyim hiç? <laughs> Hadi aslan oğlum. Al, al ye, ye.
Artık gidebiliriz abi.
Hı, hı. Sen bunu beğenmedin. Ben sana yenisini yaparım.
Çözün beni.
Çözerlerse düşersin.
Çok yanlış yapıyorsunuz. Beni kaçırdığınız için başınız büyük bir belaya girecek. <laughs> Boş ver. O bizim sorunumuz. Sen şimdi mamanı yemeye bak. Beni burada bırakamazsınız.
Aa, yok yok. Ağlama, ağlama. Bak ben sana cici meme aldım. Aç, ham, mem, mem. Ah, ah, ah. Ben şimdi sana mama yapar gelirim.